Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Ya sen ne diyorsun?
Ne oldu ağam ya?
Benim malımı dışarı göndermişsin. Ben sana demedim mi? Ben onu dedim Antep'e satacağım dedim. Millet benden dedim mal bekliyor dedim. Sen niye benim malımı dışarı gönderdin? Ben, ben, o, ben o kamyonu göndermem etkili olmasın. Giderim ben o kamyonu önüne yatarım. Ben o malı göndermem. Sonra da ben niye bahane bulma. Bu, bu, bu ne yazıyor burada? Oğlum sen ne yedin burada? He bu herhalde bu yumurtalardan bir tanesi gel, kendi doğurursa u- uşağını bırakamayın. Yok emisi yok gel gidelim bir. Bu bunu da şımartma bırak koyun içeri koyun daima yanına gel. Şımartma yüz verme şuna. Tamam. Ha bu, bu, bu mallar benim. Bu malların hepsi benim. Bu malları kimseye vermeyeceğim. Bunu, bunların hepsi benim ben diyeceğim.
Ya hele çek de git oğlum.
Git gitmeyin.
Hele kalk.
Gitmeyin ben.
Kalk hele başımıza bela ettiler seni.
He- Hepsi benim mallarım bunların.
Kalk hele.
Vermeyin ben mallarımı vermeyin.
Bunlar dışarı geziyor dışarı kalk hele.
Nereye dışarı gelin? Bak, bak yumurtanın üstüne ne yazıyor? Yumurtacızade Heyri yazıyor. Ben, benim yumurtam bunlar vermeyin. Patronu çağırın ben vermeyin. Yumurta yumurta vermeyin.
Çağırın usta patronu. Hele gelsin. Başımıza bela etti bunu zaten.
Heyri de malları vermeydi. Gelsin alsın.
Aa ben çağırmaya gideyim usta.
Geri geç. Ben, benim malımı ben vermiyorlar ya. Ben, ben satacağım bunların hepsini. Millet mal ben, ben satacağım hepsini bunların. He, hepsini ben satacağım bunların. Dur. Bir yere gitmeyin bunlar benim mallarım. Git, gitmeyin bir, bir yere gitmeyin. Bunlar benim malım.
Ya oğlum sen ne diyorsun ne?
Bırakmayın.
Kurtulamayayım mı senden? Kalk hele.
Bunlar benim malım. Vermeyin ben mallarımı.
Kalk geziyor. Kalk şuradan.
Ne oluyor ya? Bana bir şey söylen ya. Yumurtacı Zade Hayri bu adam.
Usmayıcı mı?
Ben, benim malımı ben vermiyor usta.
Adamı getirdin başımıza bela ettin. Malı illa Antep'e dağıtıcım diyor ya.
E Antep dururken biz başka yere mal veremek ya.
E dışarıdan sipariş aldık usta.
Önce Antep. Ö- önce yumurtayı Antep yiyecek. Önce Antep yesin ondan sonra öteler yesin. Benim malımı versin söyle yani.
Adam malını verin.
E
Yok.
Benim malım mı?
dur ben bu arabayı Antep'e götüreyim o zaman.
Sen yürü beraber gidelim ben sana söylerim nereye indireceğini.
Ha.
Yere gidelim usta o zaman.
Ben yediğim ha yani.
Ağam Yumurtacı Zade Hayri Bey'in siparişleri var. Bu malları başka bir yere vermek. Zat Bey.
Duydun değil mi?
Duydum.
Geç arabayı ben süreceğim. Kıt kıt kıdan, kıt kıt kıdan, yumurtam da yen sıcak. Oldu. Dokuz on iki.
Herif senin bu halın ne?
Ne var oğlum halimde? Ne, ne olmuş halime ne olmuş? Gittim bunu aldım ben. Şimdi bunu giydim kimi? Bundan satacağım ya ben. Dedim ki müşterinin dedim dikkatini çekeyim dedim. Şimdi ben bunu alacağım ma- marketin önünde duracağım. Elime de şu- bu yumurtayı alacağım böyle. Gıt gıt gıdan gıt gıt gıdan. Yumurtam da yiyin sıcak be- böyle diyeceğim. Ondan sonra gelen müşteriye ben malı satacağım. Nasıl? Na- nasıl kafa var bende ne mi?
Maşallah anam benim herifim ne kadar zekiymiş de benim haberim yok.
Yeni yeni zekiyim ben. Ben, ben in, inovasyona inanan bir adamım. İno, inovasyonu yeni seveyim ben. Yenilikçi olmak lazım değil mi avrat?
Yalnız gelirken de peşime bir tane horoz takıldı. Gittim gitmiyor. Kıt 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 yumurtamla yen sıcak. Ona lan. Allah canını almayacak. Oğlum ne geldiysen benim peşimde ya. Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum ben tavuk değilim değilim. Ayıp ya. Ayıp oğlum senin anan bacın yok mu ya? O da git geri. Git geri. Anam avradını. Ne diyorsun sen ya?
Bütün tavuklarımıza bu aşıyı yapmak zorundayız. Siz de bir tavuk olduğunuza göre bu aşıyı size yapmak zorundayız.
Ha. Ha ben ta- ta- tavuğum ne ben? Ta- tavuk olduğum için ben de mi yavrum? Ha. O zaman ben de hasta olmam artık. Değil mi? Hastalıklı olmam o zaman ben de. Ha, Allah razı olsun sağ olasın. Habim abi yok mu bunun ben neyi sevmeyeyim. Habim abi varsa habimden atayım ben.
Maalesef yok. Her ay düzenli olarak vurulmanız gerek.
Ha, Allah razı olsun sağ olasın. Deli mi ne ya? Kıt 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 yumurtamla yen sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Bak, bak. Ben orada dövüşeceğim ha senden. Dili mi var mı dövüşeceğim senden ha? Ayıp ya.
Herif bu ne?
Bu da benim herifim.